Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç D yayınlarının A Y T Matematik Özgür Balcı hocamızın yazmış olduğu Eyüp hocamızdan detaylı video çözümlü soru bankasını inceleyeceğiz. Hızlıca her zaman yapmış olduğumuz gibi boyutlardan başlıyoruz ve kitabımızın boyutlarının A dörtten yaklaşık olarak bir veya yarım parmak genişliğinde ve uzunluk olarak da A dörtten yaklaşık olarak yarım parmak ve hatta çeyrek parmak kısalığında bir kitap olduğunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar kitabımızın. Evet, kitabımızın içine geçiyoruz ve kitabımızın sayfa sayısının toplam iki yüz yetmiş iki olduğunu, baskı tarihinin bu şekilde üç D yayınlarında her zaman olmuş olduğu gibi Eylül iki bin yirmi bire ait olduğunu söyleyelim arkadaşlar bizim elimizdeki kitabımızın. Kitabımızın soru sayılarına gelecek olursak sizlerin de bilmiş olduğu üç D yayınlarının birinci boyut, ikinci boyut ve üçüncü boyut testlerinden birinci boyuttan bin iki yüz, ikinci boyuttan iki yüz elli ve üçüncü boyuttan da yaklaşık olarak yüz elli olmak üzere toplam yaklaşık olarak bin altı yüz soruya sahip bir kitap olduğunu söyleyelim arkadaşlar kitabımızın. Birinci boyut testlerimiz ilk üç sorusu kolay, son üç sorusu zor, diğer soruları ise orta seviyede olacak şekilde belirlenmiş. İkinci boyut testleri, birebir Ö S Y M testleri ve Ö S Y M'nin geçmiş yıllardaki birikimleri göz önüne alınarak hazırlanan birebir Ö S Y M testleriyle konu sonlarında öğrencinin o konuya bütünsel bir bakış açısıyla tarama yapması, tekrar yapması sağlanmaya çalışılmış arkadaşlar. Ve üçüncü boyut testlerinde ünite aralarında konuyu geriye doğru tümevarım tekniğiyle tarayan genel tarama testleriyle öğrencilerin son ana kadar tüm konuları dinamik bir şekilde hatırlaması amaçlanmış arkadaşlar. üç D yayınlarının mobil uygulaması ile ilgili güzel bir bilgilendirme ve ardından içindekiler bölümüyle kitabımız başlıyor arkadaşlar. Kitabımızın toplam on iki bölümden oluştuğunu ve sizlerin de görmüş olduğu gibi ilk üç bölümden sonra tümevarım testlerinin her üç bölümde bir tekrar ettiğini görebiliyorsunuz ve her bölümde birebir Ö S Y M testleri de bulunuyor arkadaşlar. Ve birebir Ö S Y M testleri de önceki konuları kapsayan sorulardan oluşuyor. Bunu da söylemiş olalım. Kaynakta üç adet de boyutta test var arkadaşlar. Bunları sizlere detaylı bir şekilde söyledim. Bu sistemi sizlere anlatmış bulunduk arkadaşlar. Sistemle ilgili burada görmüş olduğunuz gibi birinci boyut testlerinde ilk üç soru kolay, ardından gelen bu şekilde altı soru orta seviye ve son üç sorusu da gerçekten güzel seviyede zor sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Kırmızı testlerimiz birinci boyut testlerimiz oluyor arkadaşlar. Kaynağın içerisinde bu şekilde sizleri zamana oynatacak, yüksek işlem hacmi gerektiren veya yorum gerektiren sorular bizlere verilmiş arkadaşlar. Örneğin trigonometri konusunda bu şekilde sizlerin de alışa gelmiş olduğu bir takım soru tarzları da verilmiş olmakla beraber özellikle birebir Ö S Y M ve tümevarım testlerinde daha önce görmediğiniz, aşina olmadığınız oldukça farklı ve güzel sorularda göreceksiniz arkadaşlar. Kaynağın cevap anahtarı her testin arkasında bu şekilde hemen yukarıya konumlandırılmış ve kitabın ve testlerin video çözümlerine gelmek istiyorsanız burada görmüş olduğunuz kare kodu uygulama üzerinden okutarak Direkt olarak ilgili teste varabilirsiniz arkadaşlar. Tümevarım testlerimizde de her seviyede sorular olmakla beraber yine önceki bölümleri tekrar ettirecek şekilde de hazırlanmış ve large ve X large seviyesinin de üzerine çıkabilecek düzeyde soruları bulunuyor arkadaşlar. Kaynağın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi turuncu testleri birebir Ö S Y M testleri ve turuncu testlerinden de sonra gelen bu şekilde turkuaz mavisi renginde olan testlerimiz ise tümevarım testleri arkadaşlar. Ve tümevarım testlerinin sizlerin de burada görmüş olduğu gibi önceki konuları kapsayacak bir şekilde, örneğin trigonometri konusu ve logaritma konusu, biraz üçgen bilgisi bilmeniz gerektiği konular, bu şekilde parabol konusunu içeren sorular bizlere verilmiş arkadaşlar tümevarım testlerinde. Kitabın ne kadar güncellendiği hususuna gelecek olursak, iki bin yirmi yılından iki bin yirmi bir yılına geçişte kitabımıza yüz elli civarı soru eklenmişti ve bu yılda yine yaklaşık olarak elli yüz arası bir soru değişimi oldu arkadaşlar kitabımızda. Kitabın video çözümlerine Eyüp hocamızın YouTube ve uygulama çözümü olmak üzere toplam dört farklı yoldan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu yolların ilki üç D yayınlarının mobil uygulaması. İkinci yol üç D yayınlarının web sitesi. Üçüncü yol YouTube üç D yayınlarının kanalı arkadaşlar ve dördüncü yolda Eyüp hocamızın YouTube kanalı. Ve bu şekilde kitaba dört farklı yoldan da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kitabın geliştirilebileceği yerler hususuna gelecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Kitabın silgi testine gelecek olursak bu şekilde renkli bir soruda yapıyorum ve oldukça yüksek bir baskı kalitesine sahip olduğunu söyleyelim arkadaşlar kitabımızın. Kitabın zorluk seviyesinin ağırlıklı olarak medium ile large aralığında, large'a biraz daha yakın bir seviyelerde olmakla beraber kitapta large seviyesinin üstüne de çıkan sorular bulunuyor arkadaşlar. Özellikle birinci boyut testlerindeki son üç sorular ve birebir Ö S Y M ve tümevarım testlerindeki bir takım sorular buna dahil. Kitabın ayırt edici özellikler hususuna gelecek olursak Eyüp hocamızın video çözümleri ve üç boyutlu dört yılda oturmuş bir üç D yayınları sistemine sahip olması diyebiliriz arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır hususuna gelecek olursak medium bilgi bedenindeyseniz sırasıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Small bilgi bedenindeyseniz de önce kolay soruları sisteminden de yola çıkarak ayıklar ve seviyeniz yükseldikçe ileri seviye soruları da geçebilirsiniz arkadaşlar. Kitabın fiyatına en güncel bir şekilde internet üzerinden kitapbulal nokta com'dan yetmiş üç lira elli kuruşluk bir fiyat ile ulaşabilirsiniz ve kitabın rozetler bölümüne gelecek olursak bir video çözümü ve bu video çözümlerine kaç farklı yoldan ulaşabileceğinizi söyledik. dört yaşında bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite rozetlerimizi üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankamıza veriyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki incelemede hangi kitabı istediğinizi yorumlar bölümünde bizlere belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar.